Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Uzaklardan uzak bir diyarda, eski bir zamanda adil bir padişah varmış. Lakin bu padişahın zalim bir veziri varmış. Bu vezir aynı zamanda çok dal kavukmuş. Halka hadsiz hesapsız zulümler yaparmış. O bütün memleketi ilim ve irfandan mahrum eder, yurdu cehalete salarmış. Bu memlekette Bilgin adında bir adam yaşarmış. O ilmini kendi evlatlarına bırakıp zalim ve kan emici vezirden intikamını almayı düşünüyormuş. Fakat insanları okutup bilgilendirmesine zalim vezir izin vermiyormuş. Bilgin'in çocuğu yokmuş. Bilgin çocuğunun olmamasına ziyadesiyle üzülüyormuş. Böyle olduğu halde zalim vezir, Bilgin'in insan yetiştirmesinden endişelenerek birkaç kere onun evini aramış, kitaplarını yakmış. Zulümle güçlenmekte olan zalim vezire karşın ona karşı olanlar hiçbir şey yapamıyorlarmış. Bilgin her zaman bir evladım olsa bildiğim ilimleri ona öğretip zalim vezirden intikam almayı vasiyet etsem ne güzel olur diyormuş. Günler, aylar, yıllar geçmiş, Bilgin'in karısı bir gün hamile kalmış. Bilgin çok mutlu olmuş. Hanımına, "Hanım, memlekette bu zalim vezirin zulmünden dolayı okullar kapandı, ilmin ışığı söndü. Ben ne kadar ömrümün kaldığını bilmiyorum. Karnındaki bu yavru ister oğlan olsun, ister kız olsun. 7 yaşına girer girmez hemen tüccar dostumun yanına git, onu başka diyarlara götürüp okutsun. İlim, hikmet sahibi bir insan olup geri gelsin. Geri gelip zalim vezirden intikamımı alsın. Ben ondan bu dünyada da öte dünyada da ancak böyle razı olurum" demiş. Bilgin bundan sonra zalim vezirin zulmünden eziyet görmekte olan insanlarla görüşüp, toplumda olmuş ve bundan sonra olabilecek hadiseleri mütalaa edip gizli bir kitap yazmış ve evinin gizli bir yerine saklamış. Bir gün hanımı çok hastalanmış. Onların ilaç alabilecek hiçbir şeyleri yokmuş. Bilgin çaresizlikten iş aramaya amele pazarına gitmiş. Amele ağasına kendisinin gündelikçi çalışan bir işçi olduğunu söylemiş.
Amele ağası, vezir bana 40 amele işçi bul gel dedi. Şu anda bu pazarda 40 işçi yok. Bilgin, 40 işçinin işini bana ver. Eğer 40 işçinin işini bir günde yapamazsam bütün parayı geri alabilirsin demiş. Amele ağası bilgini alıp zalim vezirin karşısına çıkmış. Zalim vezir dağ gibi bir kum yığınını gösterip, şu tepeyi düzeltip bina yapmaya hazır hale getirebilir misin diye sormuş. Bilgin, İnşallah diye cevap vermiş. Vezir çapa getirilmesini emretmiş. 5 adam bir çapayı güç bela alıp getirmişler. Bilgin çapayı almış, ölçüp biçmiş, bundan daha büyük bir çapa istemiş. Zalim vezirin dedelerinden kalan 40 batman ağırlığında bir çapası var imiş. Onu 40 kişi kaldıramazmış. Ardından Bilgin'i çağırıp çapayı göstermişler. Bilgin çapayı kavramış, kuvvetle kaldırıp tepeyi gümbürdeterek kazmaya başlamış. Zalim vezir Bilgin'in bu kuvvetine, bu gücüne şaşırıp, bunun gibi bir kahramanın olduğu yerde ben acaba sükunetle dilediğim gibi bu şehri yönetebilir miyim? Eğer bu bahadırı öldürmezsem benim canıma mal olabilir diye şüpheye kapılmış, vehme düşmüş. Bilgin bir günde bu koca tepeyi dümdüz etmiş. Bir ara çapa çınlayarak bir şeye çarpmış. Bilgin dikkatle bakmış, büyük bir altın küpü duruyormuş. Temiz kalpli Bilgin samimiyetle, ben zalim vezire bir günlük emeğimi satmıştım. Bana bir günlük emek hakkı helaldir. Bu altın padişaha ait olmalı. Vezire haber etmem gerekir diye düşünmüş ve veziri çağırmış. Zalim vezir küpteki altınları görünce gözü dönmüş, niyetini bozmuş. Bu altınlar padişaha ait. Ona haber etsem hepsini alır. Haber etmesem şu işçi padişaha yetiştirirse padişah beni öldürür. Altının yarısını bu işçiye versem gözüm almaz, kıyamam. Acaba ne yapmak gerek diye düşünmüş ve düşüne düşüne en sonunda bir hile bulmuş. Bilgine, bu altın bana bu tepeyle beraber miras kalmıştı. Tekrar buraya derin bir çukur kazarak olduğu yere gömüver diye emretmiş. Bilgin kısa bir sürede derin bir çukur açmış ve zalim vezire çukur bitti demiş.
Zalim vezir koltuğunun altına bir kılıç saklamış. Bilgin eğilip küpü yerleştirdiği sırada kılıcını çıkarmış ve Bilgin'e vurmuş. Bilgin orada canını teslim etmiş. Zalim vezir Bilgin'i de altınla birlikte gömmüş. Sonra bu yerin üstüne ev ve bağ bahçe yapmış. Günler, aylar sonra Bilgin'in hanımı bir oğlan çocuğu doğurmuş. Çocuğun adını Bahtiyar koymuşlar. Kadının gönlünde kocasının vasiyeti ateş olup yanmış. Yıllar geçmiş, çocuk 7 yaşına basmış. Anne Bilgin'in tüccar dostunu bulmuş. Ağlayarak çocuğunu okutmasını istemiş. Tüccar da kiminin duası, kiminin parası deyip çocuğu alıp okuması için başka bir diyara götürmüş. Bahtiyar mektepte okuyup 10 yıl zarfında ilim irfan öğrenmiş ve annesinin yanına dönmüş. Ana oğul görüşüp hal hatır sormuşlar. Annesi Bahtiyar'a babasının vasiyetini bir bir anlatmış ve kitabın olduğu gizli yeri göstermiş. Bahtiyar evin gizli yerindeki kitabı almaya çalışmış. Gizli yeri açtığı zaman bir de ne görsün, koca bir kara yılan tortop olmuş, kitabın olduğu yerde yatıyormuş. Bahtiyar avazı çıktığı kadar, "Ey yılan, kaldır başını, benim emanetimi benim elime ver" diye haykırmış. Bunu duyan yılan başını kaldırıp evin köşelerine doğru süzülerek ortadan kaybolmuş. Bahtiyar babasına ait kitabı 40 gün boyunca kafasını kaldırmadan okumuş. O kitaptaki facialı elim olayları okudukça azaptan azaba düşmüş, durmadan ağlamış. Babasının zalimlerle mücadele ettiği ve onlara galip geldiği yerleri okuduğunda ise çok sevinmiş ve mutluluktan gülmüş. Bir gün bu kitaptan padişahın kasap dükkanını idare eden patronun hayvan satıcısından 100 koyun alıp hayvancıyı öldürdükten sonra damın dibine gömdüğünü okumuş. Derhal kasap dükkanına varmış ve 10 kilo et alıp yürümüş. Kasap, parasını öde de git diye önünü kesmiş. Bahtiyar, parasını daha sonra patronuna veririm demiş. Kasap derhal gidip patrona haber vermiş. Patron öfkeyle, parayı vermeden et alan hangi padişahın şehzadesi imiş diye Bahtiyar'a hakaret etmeye başlamış. Bahtiyar sakin bir şekilde, Beni de 100 koyun satın aldığınız hayvan satıcısına benzer şekilde öldürüp damın dibine mi gömeceksiniz? Haddinize mi düştü?" diye cevap vermiş. Patron Bahtiyar'ın bu söylediklerini duyunca çok korkmuş ve ürkerek, "Evladım, bu sözü her yerde tekrarlama, ne kadar et istersen alabilirsin" demiş ve Bahtiyar'ın evine bir adamıyla bir koyunun etini göndermiş ve her gün bir tane koyunun etini parasız vermeyi vaat etmiş. Bahtiyar yine bir gün kitaptan zalim vezirin fırınına patronluk eden adamın tahıl tüccarından 80 çuval un alıp tüccarı öldürüp tandırın dibine gömdüğünü okumuş. Bahtiyar hemen fırına gitmiş. Fırından 30 ekmek alıp parayı sonra veririm diyerek kalkıp yürümüş. Bunun üzerine fırıncı, "Parayı peşin ver" demiş. Bahtiyar ona "Patronunu çağır" diye emretmiş. Daha bu vakte kadar ekmeği borçla alıp ağız dalaşı yapan birini görmemiş olan patron öfkelenmiş ve "Hey haramzade kalender, ekmeği veresiye alacağım diye büyüklenmek senin ne haddine" diye bağırmış. Bahtiyar yine sakince, "Boşuna bağırma, tahıl tüccarını öldürüp tandırın dibine gömdün, beni de öldürüp tandırın dibine mi gömeceksin? Haddin değil" diye cevap vermiş. Bahtiyar'ın bu sözlerini duyan patronu korku basmış, zangır zangır titremeye başlamış. "Evladım, bu sözleri başkasına söyleme, ailenin günlük ekmeği buradan olsun" diye yalvarmış. Patron hemen bir adamıyla 50 ekmek gönderip Bahtiyar'ın evini öğrenmesini ve her gün 50 ekmek yollamasını emretmiş. Bundan sonra Bahtiyar'ın evine padişahın kasap dükkanından et, vezirin fırınından ekmek gelmeye başlamış. Onlar da bu gelen etleri ve ekmekleri konu komşuya, ihtiyaç sahiplerine dağıtmışlar. Bahtiyar daima babasının vasiyetini düşünüp zalim vezirden intikam almanın fırsatını kolluyormuş. Bir gün Bahtiyar bakmış ki zalim vezir evinin üzerindeki çardakta bahçeyi seyrederek zevk ve sefa içinde oturuyormuş. Fırsat bu fırsat demiş ve yavaşça su yolundan bahçeye gizlice girmiş ve bahçenin köşesinde bağlı duran koyunu çözüp salıvermiş. Çardakta oturan zalim vezir her şeyi görmekteymiş. Biraz önce salınan koyun bir o çiçeği bir bu çiçeği dişleyip koparıyor, gül bahçesini çiğniyormuş.
Bunu gören bahçıvan koyunu kovalamaya, dövmeye başlamış. Bahtiyar bahçenin köşesinden çıkıp, "Hey ahmak, koyuna vurma, deli misin? Üç cana birden kıyacaksın" demiş. Bahçıvan öfkelenerek, "Hangi üç canmış bu? Koyun bir tane değil mi?" diye sormuş. Bunun üzerine Bahtiyar, "Ben o koyunun karnındaki iki kuzunun varlığını da onların renklerini de biliyorum" demiş. İkisi böylece tartışırken vezir bahçıvanı çağırıp ne olduğunu sormuş. Vezir Bahtiyar'ı çardağa çağırıp kuzuların rengini sormuş. Bahtiyar, "Bu koyunun karnındaki kuzuların biri erkek, biri dişidir. Erkeğin karnında karası var, dişinin alnında beneği var" diye cevap vermiş. Zalim vezir Bahtiyar'a, "Eğer kuzular senin dediğin gibi çıkarsa vezirliğimi sana vereceğim. Ama yok öyle çıkmazsa koyunun bedeli için seni öldüreceğim." Bahtiyar vezirin bu sözlerini kabul etmiş. Bahçıvan koyunun karnını yarıp iki kuzuyu dışarıya çıkarmış. Kuzular tıpkı Bahtiyar'ın dediği gibiymiş. Zalim vezir, bu benim başıma bela olacak diye korkmaya başlamış. Bahçıvana, "Bu adamı derhal öldürüp yüreğini kebap yapıp getir. Eğer emrimi derhal yerine getirmezsen senin yüreğini yerim" demiş. Bahçıvan zalim vezirin emrini saygıyla kabul etmiş ve Bahtiyar'ı bağlayarak bahçenin uzak ıssız bir köşesine götürmüş. Bıçağını çıkardığı sırada Bahtiyar, "Ey aptal, ne yapıyorsun?" demiş. Bahçıvan, "Vezirin emrine binaen seni öldüreceğim" diye cevap vermiş. Bunun üzerine Bahtiyar, "Ey aptal adam, sen zalim vezirin kızına aşıksın. Aradan uzun yıllar geçti fakat muradına eremedin. Beni öldürürsen muradına asla ulaşamazsın. Beni salıverirsen seni 40 günde muradına ulaştırırım. Vezirin kızını sana nikahlayabilirim." Bahtiyar'ın bu söyledikleri bahçıvanın çok hoşuna gitmiş ama aklına takılan şeyi sormuş. "Bu sözlerin son derece güzel ama vezir senin yüreğini yiyecek olsa, alıp gel dese ben nasıl getireceğim?" Bahtiyar, "Sen onu düşünme, o iş kolay" demiş. Bahtiyar ondan sonra bahçıvana bu işi nasıl yapabileceğini anlatmaya başlamış. Şehirde dul bir kadın var. Onun bu dünyada sadece bir dişi koyunu var.
Dişi koyun bir gün kuzularken öldü. Bu hatun kuzuyu kendisi emzirip büyüttü. Bugün satmaya mecbur olup pazara çıkarttı. Bu kuzuyu alıp getir, kesip onun yüreğini pişir. Onun yüreği tıpkı insan yüreğine benzer. Zalim vezir yediğinde anlayamaz. Bahçıvan memnuniyetle hayvanların satıldığı pazara varmış. Derken bir kadın bir kuzuyu tutup durmaktaymış. Bahçıvan bu kuzuyu hemen satın almış. Kesip kuzunun yüreğini kebap yapmış, zalim vezire götürmüş. Zalim vezir getirilen kebabı tatmış, tıpkı insan yüreği tadı varmış. Zalim vezir bahçıvandan çok memnun kalmış, onu ödüllendirmiş. Aradan 30 gün geçmiş. Padişah bir rüya görmüş ama gördüğü rüyayı unutmuş ve endişeden, huzursuzluktan bir türlü kurtulamamış. Onun sarayında 40 tane danışmanı varmış. Padişah onları çağırıp rüyasını sormuş ama onlar hiçbir şey diyememişler. Padişah sinirlenip bütün danışmanlarını kovmuş. Padişah yeniden huzursuzluğa kapılmış. Zalim veziri çağırmış. Sen benim paramı boş yere yiyip, devletimi görüp izzet ikram buldun. Bugünkü günde başım dara düştü. Benim deli olmama çok az kaldı. Şunlar gibi 40 danışmanımı da kovdum. Şimdi sana emrediyorum. 3 gün içinde hazinedeki tüm mal varlığımı sarf etmeye razıyım. Benim rüyamın ne olduğunu bul ve tabir et. Bulamazsan seni de görevinden alırım, başını da gövdenden ayırırım demiş. Zalim vezir korkusundan sıtmaya tutulmuş gibi titremeye başlamış. Ölüm korkusuna kapılıp boğazından ekmek yemek geçmemiş. O bu rüyayı bulup tabir edecek birini aramak için bütün şehirlere adamlar göndermiş. Lakin hiçbir yerden güzel bir haber gelmemiş. Padişahın verdiği 3 gün süre dolmuş. Zalim vezir daha önce koyunun karnında 2 kuzu olduğunu bilen ve onların rengini söyleyen delikanlıyı öldürdüğüne pişman olmuş. Ve bahçıvana, "Ey bahçıvan, o koyunun karnındaki kuzuları bilen çocuğu öldürmemiş olsaydık, şimdi beni padişahın öfkesinden kurtarırdı" demiş. Bunu duyan bahçıvan, "Vezir hazretleri, bu çocuğu öldürmediniz, o hala yaşıyor" demiş. Vezir bahçıvanın sözlerine şaşa kalmış ve "Ne dedin, doğru mu söylüyorsun? Ben onun yüreğini yememiş miydim?"
Bahçıvan, size bu çocuğun verdiği akılla insan sütüyle büyütülen bir kuzunun yüreğini kebap yapıp vermiştim demiş. Zalim vezir saraya hoş haberle geldiğinde padişah tahtının sağ tarafında altınla dolu bir tepsi taşıyan 7 hizmetkar, sol tarafında ise kılıç tutan 7 cellat duruyormuş. Padişah vezire bakarak, söyle bakalım benim rüyam ne imiş diye sormuş. Zalim vezir padişahın eteğini öpüp, bağışlayınız padişahım, sizin rüyanızı bilecek olan kişiyi şimdi alıp getireceğim demiş. Padişah vezire, 3 günlük süren doldu, çabuk ol, yoksa bu 7 cellat seni 7 parça eder diye öfkeyle sözlerini demiş. Zalim vezir padişahın huzurundan geri geri çıkmış ve bahçıvanla birlikte Bahtiyar'ın yanına gelmiş. Olanları anlatıp ağlamış. Bahtiyar temkinli bir şekilde, bunun hakkından ben gelirim. Lakin sağlığım yerinde değil, yürüyerek ya da atla gidemem demiş. Vezir, araba getireyim demiş fakat Bahtiyar kabul etmemiş. Bahçıvan, ben sırtıma alayım demiş ama Bahtiyar, yok demiş, bana kimin işi düştüyse o beni sırtına alıp götürsün. Bahtiyar'ın bu sözleri karşısında zalim vezir, rezil olursam olayım, yeter ki canımdan olmayayım diye düşünerek kendisi götürmeye mecbur olmuş. Bahtiyar vezirin sırtına binince, sırtınız çok rahatsız, tutunamadım, sırtınıza eğer vuralım demiş. Zalim vezir olmaz dese de bu delikanlı padişahın huzuruna çıkmazsa kendisinin kellesinin gideceğinden korktuğu için kabul etmek zorunda kalmış. Bahtiyar onun sırtına eğer vurmuş, ağzına gem takmış, eline de zalim vezirin insanları dövdüğü kamçısını alıp vezirin sırtına binmiş ve onu kamçılayarak sokak sokak dolaştırdıktan sonra padişahın huzuruna varmış. Padişah onların gelişini görünce büyük bir şaşkınlık içerisinde, benim gibi büyük bir padişahtan korkmadan benim itibarlı, saygın vezirimin sırtına eğer vurup ağzına gem takıp böylesine rezil rüsva eden kişiyi rüyamı bilmese de bilse de öldürmemek olmaz diye düşünmüş. Padişah Bahtiyar'a bakarak, ben uykumda bir rüya gördüm. Fakat gördüğüm rüyayı hatırlayamıyorum. Onu bulup tabirini söyle demiş.
Bahtiyar, sizin gördüğünüz rüyada karşınıza 40 tepsi yemek geldi. 40 tepsinin hepsi gümüş, sadece bir tanesi altın idi. Bu tepsideki yemek az idi. Siz altın tepsideki yemekten yiyeyim diye elinizi uzattınız ama bir tane hayvan gelip yemeği sizinle beraber yedi. Doğru mu? Demiş. Padişah düşünmüş, gördüğü rüyanın aynen böyle olduğunu hatırlamış. Tekrar Bahtiyar'a dönerek rüyasının manasını sormuş. O zaman Bahtiyar, siz hanımlarınıza emredin, hepsi kendi arabalarıyla hazırlanıp gelsinler demiş. Padişah emir vermiş, bir saat içinde 40 araba sarayda toplanmış. Padişah bakmış ki 40 arabadan biri altın, ötekiler gümüş imiş. Altın arabadaki hanım, padişahın gözdesi olan Hanım Sultan, Rum padişahının kızıymış. Bahtiyar gelip arabanın bir yerini sökmüş, oradan içinde büyülenerek esir edilmiş bir adamı sürükleyip çıkartmış ve padişaha, "İşte yemeği sizinle beraber yiyen bu" diye göstermiş. Padişah oracıkta bu adamla birlikte hanımını da öldürmüş. Sonra Bahtiyar'a, "Şimdi söyle bakalım, benim böylesine itibarlı, saygın vezirimi niçin rezil ettin?" diye sormuş. Bahtiyar, "Bu size hainlik etti, halka zulüm etti, benim canıma kastetti. Bu sebeplerden dolayı onu bu hale getirdim" demiş ve olanları bir bir anlatmış. Padişahı götürmüş, zalim vezirin evinin altını kazarak babasının cesediyle bir küp altını göstermiş. Padişah çok şaşırmış. Onun zalim veziri at yapıp binmesine aferin demiş ve zalim veziri cezalandırmış. Bahtiyar zalim vezirin kızıyla konuşup onun rızasını almış ve kızı bahçıvan ile evlendirmiş. Uzun zamandır muradına eremeyenleri muradına yetirmiş. Padişah bu kadar akıl ve ferasetin ilimden kaynaklandığını derinden hissetmiş ve ilmin yolunu açmış. Bahtiyar'ı da zalim vezirin yerine vezirliğe tayin etmiş. Ondan sonra ülkedeki bütün insanlar mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya başlamışlar. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.